Herkese selamlar. Şu anda Bulancak'tayım. Piraziz'e doğru yola çıkacağım. Gördüğünüz gibi otoparktan çıkıyorum. Zaten çok kısa süre park ettim. O yüzden ücretsiz olacak büyük ihtimalle. Ben de az önce girmiştim zaten. Kısa süreli. Evet evet. A Ö A O.
Yabancı plaka.
İyi günler, sağ olun. Plakayı da tam söyleyemedik, gerek kalmadı. Evet, şimdi Bulancak merkezden Piraziz'e doğru çıkıyorum. Bir tane kargo iademiz vardı. Onu yaptık. Çünkü halıyı yanlış göndermişler. Bej rengi istiyoruz. Beyaz gönderiyorlar. Bej, iki kere halı siparişi verdik. Bej rengi istiyoruz. Krem rengi gönderiyorlar filan filan, böyle saçma sapan bir olaylar yaşadık. Neyse. Şimdi ben size videonun ana konusu olan iki bin yirmi dört Ağustos ayı Karadeniz bölgesi iklimi. Arkadaşlar burası Ege iklimi gibi olmuş. Yani sürekli güneş var neredeyse. Her gün güneş vardı. Sadece bir gün yağmur yağdı. O da çok az yağdı. Ordu'ya çok yağmış. Bura bizim Piraziz'e, Bulancak'a, bu civara pek yağmur yağmadı dostlar. İnanılmaz bir yaz yaşadık. İnanılmaz bir deniz keyfi sürdük. Denizler çok güzeldi. Yani bir sürü plaja gittik. Bir plajda bayağı bir dalga vardı ama dalgalar öyle Şile'deki gibi aşırı, nasıl söyleyeyim, akıntılı dalgalar değildi. Bir plaja gittik, orası ne bileyim durgundu. Bir plaja gittik, birden derinleşiyordu ama suyu çok temizdi. Böyle Keşap'tan, Espiye'den atıyorum Bulancak, Bulancak'ta girdik mi? Bulancak'ta girmedik galiba. Piraziz'de bol bol denize girdik. Ordu'da girdik. Ordu'nun denizinde biraz yosun vardı. O yüzden fazla kalmadık orada. Ama deniz çok güzeldi. Yani genel itibariyle tam bir deniz mevsimi olmuş. Ama bilmiyorum tabii ki tarım için bu iyi mi? Ya da mevsim değişikliği yüzünden mi böyle oldu? Ağustos ayı böyle güneşli geçti. Normal zamanda ben tabii ki burada büyüdüm, ettim. Burada normalde mevsimin nasıl olduğunu biliyorum. Normalde böyle değil. Normalde Temmuz'da, Ağustos'ta üç dört gün güneş olsa da en az iki günde yağmur yağar. O şekilde dengeli gider yani. Ne çok yağmur ne çok da yani güneş olur. Ama bu sene hep güneşti. Sadece yaylada biraz serindi ki orası da normal çünkü yayla iki bin rakıma yakın bir yer. iki bin rakımda da hava serin olur. Sweatshirtlerimizi giydik.
Öyle oturabildik yani, serindi gerçekten. Güneş açtığında sıcak oluyor ama güneş yokken yayla serin oluyor. Normaldi. Geri kalan bütün günler yirmi beş derecenin üzerindeydi hava sıcaklığı. Hatta genelde yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz derece civarındaydı. Karadeniz bölgesi için çok sıcak demek bu. Çünkü nem de var. Burada nem dağılmıyor. Dağlar yüksek olduğu için, dağlar hemen denize paralel olduğu için nem dağlar boyunca dağılmıyor ve kıyıda nem asılı kalıyor mu diyeyim artık, neyse, sizi şey yapıyor, rahatsız ediyor. Havanın sıcaklığının düşük olması ya da ne bileyim otuz derece düşük gibi gelebilir ama gerçekten insanı bunaltan bir hava demektir bu Karadeniz bölgesi için. Ah, çıkamadık. Çıkamadık. Şimdi sollayayım diye düşündüm ama arkadan arabalar geliyor dostlar. Evet, şimdi solluyoruz. Ben şu an full elektrikle gittiğim için fazla hızlanamıyorum. Yani hızlanabiliyorum da yüz yirmiyi falan geçmez yani, çok da zorlamamak lazım Pure modda giderken. Şu an Bulancak'a geldiğim için, Piraziz Bulancak yaptığım için benim bütün ulaşım ihtiyacımı elektrik karşılıyor. Bataryalar karşılıyor. Normalde tabii ki uzun yolda filan çok da bir işe yaramıyor. Ha, yarıyor da yani şöyle yarıyor. Kendi kendine şarj ediyor filan, o, o sayede yakıt tüketimini düşürüyor. Az az gıdım gıdım elektrik kullanıyor uzun yolda ama ger gerçekte gerçekte şey yapmak için, tasarruf etmek için şehir içi ve evden bataryayı doldurmak lazım yani. Evden elektrik